Mersin Deliçay'dayız. Tabi uzun süredir yağmurlar yağmayınca çayın bir deliliği de kalmamış ama adı kalmış Deliçay diye. Allah, ateş, serpme, su. Anladığım kadarıyla bizim menüde balık var. Ne yakalanıyor acaba burada? Sazanı var mıdır? Toriği var mıdır? Torik deniz balığıydı. Önemli değil. Denizden babam çıksa yerim denir ya. Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah kolaylık versin. Kaç ton yakaladık?
Daha yeni başladık.
Yeni mi?
Yeni geldik, yeni başladık.
Hadi ateş geçiyor ya. Ateş geçiyor. Hadi tutun birkaç ton da. Çok acıktım ben ya. Aç mısın kardeş? Bir balık şöyle. Heh. Cüneyt abinin filmlerindeki gibi çubuğa geçiririz. Cızbız. Ee, gerçi ben uzmanıyım bu işlerin ama neyse yardımcı olurum ya. Takılırsanız sorun bana. Serpme demek ben demek. Ben demek serpme demek. Kolay gelsin dayım.
Teşekkür ederim.
Eyvallah dayım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz dayı. Arkadaşlar şu balıkları al. Ya dur, öyle durduk yerde balık atlamaz ki abicim sizin kucağınıza ya. Uğraşacaksınız biraz, serpmeye atacaksınız. Heh, koluna iyice saracaksın sen onu. Dayı isim ne?
Mahmut Doğan.
Mahmut amca.
Evet.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş beş.
Buyur.
yetmiş beş.
Dağın başında ne işin var dayım yetmiş beş yaşında?
Ee, balık avlamaya geldik.
Avlarlar mı?
Avlarız tabi.
Bu arkadaşların daha önce balık avlamışlığı, pişirip sana yedirmişliği var mı?
Çok.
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 Ne balığı çıkıyor burada dayım?
Burada pullu balıktırız. Bu Deliçay'ın en lezzetli balığıdır. Bu yani bu ülkenin her tarafından lezzetli olur buranın balığı.
Burada çıkar mı mesela? Hanım sağ mı hanım?
Sağ ol.
Kaç yaşında hanım?
Hanım da benden beş yaş büyük.
Senden beş yaş mı büyük?
Ee, yetmiş beş seksen.
Hanım seksen yaşında, sen yetmiş beş.
Evet.
Nasıl olmuş o iş ya? Senden beş yaş büyük dayım.
Ben de anlayamadım bir kere. <laughs> Tanıştık, konuştuk. Ne diyek? Yani Allah'ın emriyle bir mutlu yuva kurmaya karar verdik.
Nerede tanıştınız?
Köyde tanıştık.
Öyle gidip gelirken mi gördün sen dayım?
Ya tabii canım işte gençlik bilmem mi?
Gençliği mi?
Evet.
Bilirim.
Tanıştık, konuştuk. Dünür olduk Allah'ın emriyle annesine babasına.
Peki senin annen demedi mi yavrum o senden beş yaş büyük, ne yapıyorsun sen?
Hayır demedi. Yani zaten annemle o zaman Pek karışmazdı. Diye, diye ki yetim büyüdük neredeyse, o zaman fakirlik vardı. Şimdi ne var her yerde güllük gülistanlık.
Balık yok ama.
Balık yok sadece. Balık bile bitti.
Ya hadi balık balık tutamıyorsunuz bari alık alık üşümeyin orada.
Soğuk diye
Gelin bir ateşin yanında ısının ya.
üşüyorsunuz ne diyeceğim.
Dondunuz orada be abicim ya.
İsterseniz soyunun göle barar.
Biz de heves ettik sizi yukarıda gördük balık yiyeceğiz diye. Bir heves bir heves. Sanki balık kokusu geldi burnuma ya.
Herhalde soğuk su.
Aşerdim ya balık diye sizi görünce ya. Isının ya. Çıkar çizmeni mizmeni çıkar. Gözünü seveyim. Çizmenin içinde balık girmiş olabilir. Bir çıkar da bir bak.
Olabilir.
Bir çıkar bak. Ufak mufak ne yapalım? Balıktır diyeceğiz, nimettir diyeceğiz. Var mı balık? Yok. Dayı bir çizmeleri kontrol edelim abicim. Balıktır bu. Belli olmaz. Balık hafızası derler. Az önce göldedir. Bir bakmışsın. Aman ha. Aman diyeyim. Aman diyeyim, heyecanlandırma beni. Dayı sen elinle mi balık tutardın?
Biz elle tutardık balığı. Hatta şu yukarıda kardeşimin biri de gölün tabanında kaldı. Öldü orada.
Senin birader.
Yok, bir komşu arkadaşlarım biri. Bunlar da biz de tutuyoruz falan diye bizi buraya kadar getirdiler. Göle de varmıyorlar. Şurada bir çifaldak şeyde. Ama soğuk su diye korkuyorlar. Derin göle gitmiyorlar.
Ha seni balık yiyeceğiz diye kandırıp buraya getirdiler.
Ya balık sana şöyle tutarız böyle tutarız. Şimdi cıplanıp gireceğim göle yukarı.
Hadi ya.
He.
E dayı elle tutarım diyorum, buyur. Hadi buyur.
Bir de o taşlarız. Bu göle elle hoplanmaz ki. Derin göl olacak. Atladın mı görükmeyecek.
Nasıl üstün, böyle balığın üstüne mi atlayıp elle?
Taşladın mı deliğe balık deliğin taşın altına dolar. Bir yere pusar. Oraya gittin mi derin yere oradan elimizle avlardık biz. Ah böyle kiloluk balık çıkarırdık. Bir elimle hem kulağına takardım.
Elinle. Sen hanımla balık avlar mıydın dayım?
Ben hanımla bu dağda, hanım benden küçük olduğundan vermediler. Köy kuruldu kurulalı süt damızlığı da vermezmiş o sülaleyle bizim sülale.
Nasıl?
O sülale biri birine süt damızlığı vermezlermiş. Ben cahillik. Hanımı on altı yaşında kaçırdım, vermediler. Bu dağda bir ay yaşadım. Akşam sonu gelirdim buraya, atlardım göllere. Balığı avlar böyle pişirir yer geçer giderdim. Şimdi gençler ki ne balığı ne balık mı? Balık gölde bulunur kardeşim ya. Soğuk sudan korktuklarından atlayamıyorlar herhalde göle de. E şimdi ben gölü taşlardım, taşın altına balık pusar, oradan elimle alır gelirdim.
Nasıl sen gölün içine girip yüzerken mi yakalıyordun balığı? Elinle nasıl tutuyorsun balığı dayı?
E, çökerim başını böyle, kulağına başımı orada elim parmağımı takar alır gelirim.
Kaçırdığın kıza balık yedireceğim diye.
Burada dağda yaşıyorum.
Sen hangi mevsimde kaçırdın kızı?
bin dokuz yüz altmış birde
Mevsim neydi? Kış mıydı? Yaz mıydı?
mevsim Ağustos ayıydı.
E ya yazın girersin canım suya.
Evet, kışın da çok girdiğimiz zaman oldu.
Nasıl bir ay kızı kaçırıp dağlarda yaşadın?
Bir ay bu dağlarda yaşadım.
Sadece balık mı yediniz?
Yok, köyden ekmeğimiz gelirdi ufak tefek canım. Bir ay kaldım bu dağlarda. İkinci ayda karakol babasına teslim edince ailem babasının elinden kaçtı, bir daha bulamadılar. Bir ay hapislikle de kurtuldum.
E sen de küçük yaşta imiş yani. Ne nerede gördün de aşık oldun?
Ya o aşık olman mı?
E o, olursun tabii.
Her kişinin bir aşıklığı haliyle olur. Aşık olduğumu anlamak istersen bir de söyleyeyim.
Olur tabii canım. Söyle.
E dağlar, ne dağlı dağlar, enginlerden sular çağlar. Ben derdimi söylersem anam durur, eller ağlar.
Kızı nerede gördün sen?
Nerede göreceğim? Kızın kardeşinin bir mektubunu elettim evine. Annesi yarın bize işçi bulur dedi. İşçiyi buldum geldim. Oğlum sen bir daha bizim evimize gelme dedi.
Sebep?
Sebep sabahleyin hanımım suya giderken peşine düştüm, sordum. Bu ne dedim, sen benim için gelirmişsin dedi. Anam dedim, annen seni bana layık görmüş. Ne dersin dünür göndersem dedim. Beni biraz azarladı.
Kız.
Kız bilahire gönlü oldu. Dünür göndereceğim diyerek almak niyetiyle de evden çıkarmadım. Bir yere koydum, para almadım mı gelmez diye diye geri vardım. Söyleyemedim. Bir gelmeyeli bir kaybınız olmuş, bulsam verir misiniz? Deyip geçip gidecektim. Kuruluma gidirmedim. Çok da rezil ettiler. sekiz on köyün ileri gelen amcaları çok yalvardı, vermediler. En sonunda Allah razı olsun verdiler. Yattıkları yerde nur olsun.
Barıştınız yani sonra.
Aba bir evlatları oldum ben idim. Bir evlatları ben idim.
Kayınbirader yok muydu senin dayı?
Vardı kayınbiraderim.
Damadı daha mı çok sevdiler kendi oğullarından?
Şimdi bir ne yaparsan karşılık onu görürsün. Ben hepsinin ayağının altına yattım. Allah razı olsunlar.
O kadar sevdin yani.
Sevdim, sevdim, hem ne biçim sevdim.
Hala seviyor musun?
Şimdi o sülaleyi de birbirine böyle kitledim yani.
Birbirini sevmeyen sülale.
Bir aşk iki düşman aileyi birleştirdi yani.
Amacı, amacım da o oldu.
Hala seviyor mu yengeyi?
Ya sevilmem mi kardeşim? Nasıl sevilmez?
Ne bileyim dayı, yaş kaç?
He?
Yaş kaç?
Yaşım da yetmiş.
yetmiş yaşında hala aşk meşk sever mi öyle insan dayı?
Ya nasıl sevmez? Sihat biraz koca olur ama gönül hiç koca olmaz.
Bedenen diyorsun çöktüm ama. Ve ilk günkü gibi seviyor mu hala on altı yaşındaymış gibi?
İlk günkü şimdi orada akşamüstü karakolda teslim edip de kaçmasından ailem. Bugün altı kilometre bir karakoldan köye kaçıp gelmesi yalnızca. O günü asla unutamam. Ne kadar dövse de sövse de o günü düşünürüm.
Nasıl dövüp sövüyor mu canım seni hanım?
Aba biz köylüyüz. Bizim hiç sağımız solumuz belli olmaz. Sonra geçmişlerdir ki itin ürmeyen olmaz, erkeğin sövmeyen olmazdır. Bunlar boşa mı konuşur?
Ya hanım dö- döver mi seni canım? El kaldırır mı erkeğini hanım?
Ya nasıl kaldırmaz abi? Karın çayı tutsan elini ısırır. En ufaktan bir canı sıkılıverse seni dedir. Vurmayacaksa bile olur bu. Olmuyor diyenler hep yalan söyler.
Nasıl ya hanım seni, sana seni dövüyor yani.
E, tabii yerine göre sen döven de o seni dövemez mi ya?
Döver tabii canım yani.
E, bunlar karşı bunlar karşılıklı, hiç olmazsa severek döver.
Kimse kimseyi dövmesin ayrı da. Severek nasıl dövüyor?
E, severek nasıl dövecek canım? Her şeyin bir sevgisi vardır.
Ya benim bildiğim, çok affedersin, ayı evladını severken öldürür diye bir şey var.
E, her işte her işte o da severken oluyor işte. Severken de olur canım, kafası da bozulur olur ya. Biz çok biliriz kocasına orak atanı.
Sen orak yedin mi dayı?
Buyur.
Orak yedin mi?
Orak yenmez, orakla ekin tırpanlanır.
Hayır, hanımdan orak yedin mi hiç yani?
Yok öyle bir şey olmadı. O kadar o kadar da bize şey yapamaz.
Kazma sapı falan? Ka- kazma sapı.
Şaka halinde olur canım, o kadar bir kazma sap olmasa.
Taş maş atmıştı.
Olur canım ufak tefek. Onu biz gülüşme koy, şaka halinde öyle işlerimiz olur.
Tabii canım, hanımdan sopa yiyince e, ciddiye alacak hali.
He. He.
<laughs> Ne, ne hoş oldu be hanım be. Hay ellerin dert görmesin.
E tabi tabi.
Aşk zaten böyle bir şey ya falan diyeceksin, öyle geçiştireceksin öyle.
Ya geçiş.
Geçim, geçim dayı, geçim.
Ya geçim zaten hanıma sen bilin denmeyen bir evde variyet olmaz.
İşte. Bunun için ta Deliçay'ın kıyısına gelip balık avlayamayan abilerin yanındaki İlyas amcayı bulmamız lazımmış bizim.
Burada
Değmiş mi?
Hanıma eyvallah demeyen adam
he. Evde variyet bulamaz. Sen bilin demeyen variyet bulamaz.
tecrübe konuşuyor. yetmiş yılın tecrübesi. Hanımla geçinmek istiyorsan anahtar sözcüğü söylüyoruz. Lütfen dikkat.
Şimdi şimdi beş on köyde bana avrat yaylası diye konuşurlar.
Sen bilirsin hanım. Avrat yaylası ne demek ya İlyas amcaya?
Avrat nedirse
Kılıbık yani.
O ya kılıbık hanımla geçimenin geçimi o bozuk olup hanımı kovan, döven, soğan kılıbık onlardır.
Yok tersidir dayım.
Yok tersi değil.
Bak hanıma sert yapan maçodur.
Yok. Yok ben sualdan vazgeçerim öyle olursa. Sen de yayla olacaksın şimdi benim gibi.
Ne yaylası olacağım ben ya?
Avrat yaylası. Hanım nedirse onu tutacaksın.
Ne münasebet can, ben niye avrat yaylası olayım ya?
De hanımın dediğini tutmayan adam ne olur? Kılıbık olur. Üç gün sonra hanım kaçar. Amca bizim hanımı getiriver. Yani hayır ben kazağım. Öyle kazaklık olur mu?
Kazak adamları hanımı mı kaçar yani?
Kıl, kılıbık her gün hanımı döven, söven, kovan, hanımı kaçanlar kılıbık olur bizim bildiğimiz.
Dayı yanlış biliyorsun. Yok yanlış biliyorsun ya.
Hanımla geçimi düzgünü olan bir erkek avrat yaylasıdır.
Bu avrat yaylası kılıbık esasında.
Yok olamaz. Kılıbık hanımına geçimini sağlayamayandır.
Buralarda böyledir, olabilir yani.
He, ben
Kimi yerde bir laf denir, o mesela iltifattır. Bazı yerde küfür olarak algılanır. Buralarda da
seninle seninle baş başa konuşalım, sen de arvat yaylası olursun. Ya senin hanımla geçimin düzgün olmazsa, sen onun dediğini yapmazsan, o senin dediğini yapar mı?
neymiş bu? Yapacak tabii bir yerde ya.
Ya yapacak olur da o gönülsüz yapılan işten hayır gelmez. Ama beraberlik olarak
Ne yapacağız? Hanıma yalakalık mı yapacağız?
yok, yalakalık değil. Sen bilirsin kardeşim. İstersen gelirim, istersen gelmem olacak.
Ha, sustalı maymuna döndürecek bizi karı yani.
Öyle zor. O, bak şimdi bu kadar sinirlenme.
Yok canım, sinirli değil mi?
Zorbalıkla, zorbalıkla hayvan bile mi hayvanın üstüne gelmiyor, yanına varıp yaklaşmıyor.
Doğru, tatlı bir...
Yalayarak, severek birbirini öyle öyle anlaşıyor.
Peki eve geldik, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Geldik eve mesela. Hoş geldin dedi.
Ee, geldin. Oo, sağ olasın hanım, canım kurban sana.
Canım kurban sana.
Tabii canım kurban ya.
Ama canına tüküreyim seni. Geberdim bugün zaten, çocuklar bir yandan, iş bir yandan, evi süpürdüm. Git. Yemek de hazırlamadım dedi. Ne yapacaksın?
Ee, niye sinirlenerek ben yaparım hanımefendi. O kadar üzülme.
Oldu, bir daha mutfağa girip yemek yapacağız.
Obav, bulaşığı bile yıkarım. Biraz sonra baksan abav.
Seni korkutmuşlar dayı.
Kimi?
Sen o e, kızı kaçırmışsın bir ay buralarda Yusuf Yusuf diye dolaşmışsın ya.
Bu e, bu, e bugün bir gecenin altında beş kilometre yola ayakkabı elinde kaçan gelen hanıma yapılır mı?
Canım herkesin karısı altı kilometre jandarmayla köy arası yalın ayak yürümüyor ki.
O jandarmayla gidiyor. Bu on altı yaşında ayak yalın, ayağına diken bata bata arkamdan koşarlar.
Ne yaptı yani altı kilometre bir kere yürüdü diye altmış sene biz bunun ayağını mı öpeceğiz?
Eh. A, yürümesek yine öpeceğiz.
Hanımla geçim şeyini bilmem ama röportaj yaptığımız amcalar ana etkilenmiyor, etkilenmiyor.
E, bilmediğin, bilme, bilmediğin için konuşuyorsun zaten.
Bir şey oldu baba. Yok dayı ya tabii ne bileyim. Hadi kal sağlıcakla.
Senin sağ ol, Allah razı olsun.
Abi balınız da sizin olsun be abicim. Kusura bakmayın.
Hatamız olduysa affet kusurumu, kusura bakma.
Estağfurullah dayı, ne hatan olacak ya.
Evet.
Ee, hadi Allah'a ısmarladık dayı.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun. Daha başın. Yok. Sen nereye dayı?
Ben de gidiyorum köyüme.
Hanımı özledin sen.
Tabii özledim.
Tamam dayı, hadi güle güle. Hadi hadi rastgele.
Hanımsız hayat olur mu?
Yok hanım fırça atacakmışmış da gerekirse mutfağa girecekmişmişiz de sen bilirsin hanım diyecekmişmişiz de.
Hadi hoşça kalın.
Böyleymişmişti işte. Hanımmışmışmış.
Konuştum öyle.
Sen hanımın ayağını öpmez misin dayım?
<laughs> E?
Hanımın ayağını öpmez misin?
Yok, ben klibik değilim. İllez amca ama klibik vaziyet.
Tabii gitti biraz da tepeyi de dön, köşeyi de dön, rahat rahat konuşabiliriz.
<laughs> He, baksana ben klibik değilim diyor.
Kılıbık diyor ne? Sen,
Ha, hanıma hizmet eden adama klibik derler.
sen hanıma hizmet ediyor musun?
Fazla gitmem.
Ne kadar eden mesela?
<laughs> Mesela gereken bir şey olur.
Çok yorgun, yemeği sen yapmaz mısın?
Hayır, anlamam, yapmam yani.
Anlasan?
Anlasan belki yapam. Ama biz bidayetten alışmamışız hanıma hizmet etmeye. Hanım bize hizmet etmeye alışmış.
Canım çay may götürmez misin hanımına? Hasta olunca bir çorba yapmaz mısın?
Ya, o onları yaparım.
Bir nane limon kaynatmaz mısın hanımına?
Onu, onları yaparız.
Ee, kılıbıklık mı oluyor şimdi bu?
<laughs> Yani şimdi ilkten de hanım ne derse efendim. Efendim dedin mi ya klibik oluyor.
Ama bir de derler ki hanım sözü dinlersen zengin olursun, ferah erersin, mutlu olursun derler be dayım be.
O da doğru da ama her sözünü de dinlemeyeceksin.
Ama senin ablan yaşına ya, senden bir kere beş yaş büyük. Sen ne biçim konuşuyorsun büyüğünle öyle?
<laughs>
Hanım beş yaş büyük demedin mi senden?
Ya be, be kardeşim, şimdi hanım ne kadar büyük olursa olsun bir erkeklik var, bir de bay, hatınlık var şimdi, bayanlık var şurada bu zamanda. Ne de olsa onlar bize biraz daha fazla riayet etmesi lazım. Çünkü her ihtiyacını biz görüyoruz.
Öyledir, öyledir. Bizim gene kafam karıştı benim ya. Hayır, işin ucu bir de bizim sosyal hayata yansıyor, olmuyor yani. Kal sağlıcakla dayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.